Yarım asrı aşkın süredir taahhüt, gayrimenkul ve enerji alanında topluma değer katan projelere imza atıyoruz.
Bunun ülkemiz için hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Umuyorum bunun, bu yatırımların devamı gelir.
Aslında bu tabii ülkemize yaptığımız, grubumuz için, ülke için de çok önemli bir proje.
Şu anda ciddi bir kapasitemiz söz konusu. Çok ciddi büyüdük enerji yatırımlarında, yeni bir enerji yatırımlarında ama daha gidecek çok yolumuz var.